Selamlar sevgili.
Multiplayer mobil oyun severler.
Ben de ne oluyor dedim eline <laughs> öyle sallayınca. Evet, Bogami e, lafı tamamladı, problem yok.
<laughs>
Tekken.
Tekken ama kart oyunu.
Tekken ama kart oyunu. Evet, sen, sen pek kart oyunlarından anlamıyorsun ama.
Evet. Yine. Bak bak my cards bak.
Ha, bu sefer evet gerçekten kart kart oyunu galiba.
Kart. Bak my cards. My decks. Bak şimdi gördün mü kart.
Tamam. Ne yapıyorsun? Dövüşçülerden şey mi yapıyorsun kendi?
Dövüşçüleri e, dövüşçüler için deste yapıyorum.
Deste yapıyorsun.
Destelerin kendine ait özellikleri var işte atak kartları, güç kartları falan filan.
Hı hı.
E, ben burayı çözdüğüm için daha önce girmemiştim. Hani oyunu da çözmüştüm.
Evet, Wikipedia'dan oynuyoruz bunu ama şu anda kontrolörlerini kullanmıyoruz.
Okey.
Çünkü bu bir kart oyunu.
Geri.
Zaten basmak daha kolay.
Allah. Gerçekten. Ee,
Ama tabii Batuhan için her şey zor olduğu için fark etmiyor Batuhan'a.
geri döner misin? Bak ne diyor? Remove a card from your deck.
Oho, sen daha deck yapmayı bilmiyorsun ya.
Ben tamam buna bastım, remove ettim. Okey. Ha, ben buraya daha önce girmediğim için şey yapıyor.
Tamam.
Bana görev veriyor.
Görev veriyor sana.
Allah'ım bir de bir tane de kart ekleyecekmişim. Art bunu ekledim tamam.
Batuhan sen bu oyunları bir oyna da gel ya.
Abi oynuyorum. Ama ben dövüş kısmını oynadım. Şimdi tamam. Bunu geçtim. Şimdi dövüşe geçiyorum.
Dövüşe geçiyorsun. Dövüşü kimle yapacaksın?
Okey. Dövüşü Tekken'deki karakterlerden bir tanesini. Bu arada iki tane mod var oyunda. Bir online mod, bir solo mod şeklinde.
Heh, onu soruyorum yani. Şu anda yapay zekaya karşı mı oynayacaksın?
Şu anda yapay zekaya karşı oynuyorum. Arcade modunda oynamayacağım.
Tamam.
Campaign modunda oynayacağım.
Oyna.
Çünkü zaten orada oynuyordum. Şuradan seçtim. Yoshimitsu ile kavga edeceğim.
Evet.
Ee, ben bölümde ilerlerken hani klasik böyle çatır çatır vurmuyorum da kartlar geliyor.
Hı hı.
O kartlarla beraber e, şey yapıp işte ne bileyim göstereceğim şimdi.
Senin karakterin bu mu? Bu hanım abla mı?
Benim karakterim bu. Bu hanım abla çok da adını unuttum ama çok tatlı olduğu için bunu aldım.
Tamam. Evet.
Tam benlik o yüzden. Bana görev veriyor. İki kere fokus yap diyor ve oyunu kazan diyor.
Hı hı. Tamam.
Oyunda fokusa basınca kart çekiyor. Şimdi ikimizin de birer kartı var.
Evet.
Her kartında belli bir özellik. Mesela onun çek- benim çektiğim kart benden beş H P çalıyormuş.
Tamam.
Şimdi iki seçeneğim var. Ya bloklayabilirim, o atak yapabilir ya da saldırabilirim.
Saldır.
O fokus yapabilir ama saldırmayacağım. Görev olduğu için iki kere fokus yap demişti. İki kere fokus yaptım.
Tamam.
Oyunda şöyle bir şey var. Blok dediğin zaman rakibin iki atağını bloklayabiliyorsun. Ama üçüncü atağını rakip her zaman yiyor.
Tamam.
O yüzden
E yeter ya.
bak bir kere de bitirmek için yaptım. Şimdi strike diyeceğim.
Bu, saldır bakalım ne olacak.
İkimiz de saldırdık.
Tamam, bu bütün kartlarla saldırıyor mu şimdi o?
Bütün kartlarla saldırıyor.
O kartların ne geleceği tabii ki rastgele.
Random bir şekilde. Senin desteği dizmene bağlı. Fokus dedim. İki tane şeyimi yaptım, fokusumu.
Şimdi strike diyeceğim.
Hı hı.
O fokuslandı derken onu öldürdüm şeklinde. Tabii bu kartları okumak, hani onun saldırabileceğini, blok yapabileceğini falan düşünüp o şekilde ilerlemek gerekiyor.
Hı.
Ufak da böyle bir strateji kısmısı var.
Peki e, şeyle oynadığında, gerçek insanla oynadığında bu kadar basit olmuyor herhalde.
E tabii. O, yani o da oynuyorsa cidden böyle kartlarını falan şey yapıyorsa, biliyorsa biraz daha zorluyor.
Enteresanmış. Evet, ilginç. E, bildiğimiz dövüş oyununun kartlara e, yansıtılmış hali.
Aynen.
Kartlardan geliyor. Tokatı bas yazan karta basınca tokatı basıyor.
Tokat basıyor.
Peki tavsiye ediyor muyuz? Kaç veriyoruz?
E, tavsiye ederim. E, dört nokta iki veririm.
Her şey dört nokta iki veriyorsun.
Hayır, dört nokta üç veriyorum bazen.
Bazen evet.
dört buçuk da veriyorum.
Peki. Ben de sana güveniyorum bu konuda.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.